Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü gezi rotamız Üsküdar Kandilli. Kandilli'ye ulaşmak için arkadaşlar siz de bizim gibi Beykoz yönüne giden otobüslere binebilirsiniz. Otobüsle indiğimiz durak ise Kandilli durağı. Hemen Cemile Sultan Korusu'nun önünde inmiş oluyorsunuz.
Hemen şuradaki Kandilli durağında indikten sonra Cemile Sultan Korusu'nun kapısı.
Cemile Sultan Korusu da aslında çok güzel bir koru arkadaşlar. Oraya gezmemiş olduk ama bir sonraki videolarımda, gezi rotalarımda mutlaka oraya da çekip sizinle paylaşacağım. Kandilli Boğaziçi Anadolu kıyısında Üsküdar'dan Karadeniz istikametine doğru Çengelköy'den sonra gelen yeşillikler içinde tepeleri ve görkemli yalıları ile ünlü bir boğaz semti. Üsküdar ilçesine bağlı olan semtin adını Sultan dördüncü Murad'ın burada bir saray inşa ettirip etrafını da kandillerle çevirmesinden dolayı aldığı rivayet edilir.
Burası böyle Hanımoğlu yokuşu. Buradan böyle dik bir bayırı yukarı çıkıyorsunuz.
Bu dik yokuşu yürümemizin sebebi arkadaşlar çok güzel bir sosyal tesis keşfetmiş olmamız. İşte şimdi Nevi Mekan Kandilli'ye de gelmiş bulunuyoruz.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kandilli, yani Üsküdar'ın biraz daha Beykoz'a bakan tarafındayız. Kandilli'ye geldik. Kandilli durağında indik. Aslında bu Kandilli bölgesinde bulunan çok güzel yeni açılmış Nev Mekan Kandilli adı altında bir sosyal tesis var. Oraya gelmek istedik. Burada kahvaltı yapmak istedik açıkçası ama maalesef o kadar sıra vardı ki arkadaşlar ve sabah on birde buraya ulaştığımız için biraz geç de kalmış olduk. Daha erken saatlerde buraya gelinmeli aslında. Ama olsun, yine de ortamı görmüş olduk. Böyle güzel bir ortamı var. Yazın tabii ki daha da güzel, dışarıda bayağı oturmalık yerler var. Ama şu an kahvaltıya gelenler, o oraları da size göstereceğim. Böyle cam mekanlı bir mekan var. Bir de binanın içinde böyle iki katlı oturma yerleri, yemek yeme yerleri var. Yani dediğim gibi sabah erken saatlerde hareket ederseniz muhtemelen sıraya da erken saatte girmiş olursunuz. Çünkü saat birde serpme kahvaltı kapatılıyormuş arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi erkenden gelmekte yarar var. Kandilli bölgesinde çok beğendik. Evleri, böyle sokakları gerçekten çok güzel. Şimdi buradan böyle Kandilli'ye doğru yine aşağı yürüyeceğiz bakalım. Daha henüz güne başlamadık, kahvaltı yapmadık. Bir şeyler yiyip ondan sonra keşfe çıkacağız.
Harika bir manzara bulduk. Harika manzaralar.
Kandilli, ünlü Kandilli Rasathanesi, Adile Sultan Sarayı, şirin ara sokakları ve muhteşem manzaralı, tarihi ve ihtişamlı yalıları ile ünlü bir semt. Gerçekten de ara sokaklara girdiğinizde muhteşem manzaralara şahit oluyorsunuz.
Manzaranın güzel ve böyle evleri falan da çok güzel görünüyor. Sabancı Kandilli Eğitim ve Kültür Merkezi de var böyle. Direkt bu manzarayı görüyor.
Bu yolu takip ettiğinizde de Adile Sultan Sarayı'na ulaşmış oluyorsunuz. Adile Sultan Sarayı, Sultan Abdülmecid'in kız kardeşi olan ve Osmanlı Hanedanı içinde divan sahibi tek kadın şair olarak tanınan Adile Sultan tarafından yazlık ikametgah olmak üzere bin sekiz yüz elli altı yılında satın alınmış ve sonrasında bin sekiz yüz altmış bir yılında Sultan Abdülaziz tarafından yeniden yaptırılmış. Uzun bir süre Kandilli Kız Lisesi olarak kullanılmış. bin dokuz yüz seksen altı yılındaki yangın nedeniyle tahrip olmuş yapı merhum Sakıp Sabancı'nın bağışları ile birlikte iki bin altı yılında restore ettirilmiş. Halen düğün, kokteyl, özel günler, yemekler gibi sayısız özel ve kurumsal davetler için hizmet veriyor. Ve görmüş olduğunuz gibi Adile Sultan Sarayı'nın muhteşem manzarası arkadaşlar.
Yani Kandilli'de böyle sokakları indikçe, geçtikçe çok güzel manzaralara rastlıyorsunuz.
Öyle sokaklara girdik ki arkadaşlar, gerçekten şaşkınlık içerisinde kaldım gördüğümüz manzaralar karşısında. Belki de İstanbul'un en güzel manzarasını bulduk diyebilirim.
Olağanüstü bir boğaz manzarası.
Evet, bu Kandilli Kız Lisesi'nin hemen yan sokağından böyle yukarı çıkınca işte o müthiş manzaraya ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Harika.
Kandilli'de sahil şeridi boyunca yürüyüş yaparken yenilenen Vaniköy Camii'ne de rast geldik. Gerçekten muhteşem olmuş restorasyondan sonra.
Çok güzel bir konumda cami. Vaniköy Camii. Böyle arka bahçesi, şadırvanı da çok şirin. Böyle Ahmet Kalyoncu Kütüphanesi de var burada. Kütüphanenin çalışma saatleri şu şekilde arkadaşlar. Bugün pazar olduğu için kapalı, maalesef giremiyoruz.
Vaniköy Camisi'nin ziyaretçileri ibadet etmenin yanı sıra kütüphanesinde de kitap okuyup boğaz manzaralı bahçesinde keyifli vakit geçirme imkanı da buluyor. Vaniköy Camii ile ilgili detaylı videomu da yakında paylaşacağım arkadaşlar sizlerle.
Kuleli Parkı'ymış burası.
Ve tabii ki de Kandilli'nin muhteşem görünümlü manzarasına sahip olan Kuleli Askeri Lisesi arkadaşlar. Kuleli Askeri Lisesi'ni hemen geçtikten sonra da muhteşem manzaraya sahip olan Kuleli Camii'ne de uğramış olduk. Kandilli Camii İstanbul'da Üsküdar ilçesine bağlı Kandilli mahallesinde bulunuyor. Kandilli İskelesi ve İskele Çeşmesi'ne yakın bir konumda olan cami ilk olarak bin altı yüz otuz iki yılında yaptırılmış, bin yedi yüz kırk dokuz yılında ise birinci Mahmut zamanında onarımlar görmüş. Kandilli Camii ile ilgili de detaylı videoyu da sizlerle yakın zamanda mutlaka paylaşacağım arkadaşlar. Günümüzün son kısmını geçirmek için ise Üsküdar Kuzguncuk'a geçtik. Üsküdar Kuzguncuk'ta biraz vakit geçirdikten sonra bir şeyler yiyip içtikten sonra da merkezine geçmiş olduk. Merkezde ise Nev Mekan sahil bulunuyor arkadaşlar. Oraya uğramış olduk. Gerçekten çok güzel bir kütüphanesi var ve aynı zamanda yüzüncü yılımız Cumhuriyetimiz için güzel bir sergi düzenlenmiş. Ona da uğramış olduk.
Böyle güzel bir kütüphanesi de var.
Değerli ressamlarımızın, sanatçılarımızın güzel tablolarını, eserlerini de gördükten sonra günümüzün de sonuna geldik ve böylelikle de videomun da sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.